Bu programda mutlu yaşamanın bazı sırlarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada toz pembe bir manzara görmekteyiz. Evet, toz pembe bir manzara insanın hoşuna gider ama hayat tümüyle toz pembe değildir. Hayatta engeller vardır, hastalıklar vardır, musibetler vardır, problemler vardır. Ama bütün bunlara rağmen hayat güzeldir ve insan bu zorlukları aşarak mutluluğu rahat, rahatlıkla yakalayabilecek durumdadır. Her şeyden önce kendimize bir sormak lazım. Mutlu muyuz? Herkes kendini az çok bilir. Mutlu mu değil mi? Şartlar ne olursa olsun mutluyum diyebilmeliyiz. Ve her gün mutlu olmanın bir takım sırlarını hayata uygulayabilmeli ve gerçekten mutlu olabilmeliyiz. Ancak özellikle yirminci yüzyıl ve devamı yirmi birinci yüzyıl intihar vakalarının da hayli arttığı bir zaman dilimi oldu. Maddi imkanlar arttı ama maddi imkanların artması insanları o kadar da mutlu yapmadı ve sıkıntılar var, problemler var ve böyle olunca kendi hayatına son veren nice insanlar var. Halbuki hayat güzel, kişi kendi hayatına intihar ile son vermemeli. Problemler çok büyük de olsa o problemleri aşabilmeli. Mutlu olmak için lüks bir hayat şart mı? Günümüzde bazı dizilerde mutlu hayat özentileri gösteriliyor. Sosyete bir hayat, lüks bir hayat, her şey standartların çok çok fevkinde. Denize sıfır yalılar veya gayet güzel saray yavrusu evler, oralardaki insanların hayatı anlatılıyor. E, izleyenlerin yüzde sekseninin, doksanının e, hatta biraz daha fazlasının öyle bir imkanı da yok. O zaman bir özentim. Ve dıştan bakanlar zannediyor burada yaşayanlar mutluluktan dört köşe. Halbuki oradaki yaşayanların da kendilerine göre problemleri var. Ve mutluluk çok ötelerde değil. Mutlu olmak için illa zengin olmak gerekmez. Mutlu olmak için illa yalılarda, villalarda yaşamak gerekmez. İnsan mutluluğu kendi bulunduğu şartlar neyse o şartlar içerisinde rahatlıkla yakalayabilir. Bu noktada Pollyanna felsefesinden istifade edebiliriz. Bazı zorluklarla karşılaştığımızda daha kötü olabilirdi diye düşünüp bulunduğumuz halden memnun kalır, halimize şükredebiliriz. Başarmanın bir mutluluğu vardır ve her gün başarabileceğimiz şeyler vardır. Bunların bir kısmı büyük projeler, zamana yayılmış projelerdir. Ama bir kısmı da günlük mutluluklar. İşte diyelim yüz sayfalık bir kitap, o gün okumayı hedefledik ve hedefe vardık. Bu bizi mutlu yapmalı.
Veya bir makale yazacağız. O gün makalemizi yazdık, bitirdik. Bu bize bir mutluluk verir. Önemli biriyle görüşme yapacağız, görüştük. Ee, unutulmaz bir hatıradır. Bu bizim için bir mutluluk sebebidir. Bu anlamda hayatta kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli bir takım başarı planları yapılmalı ve bunlara varıldığında da o mutluluğu yaşamalı. Bu noktada Bağdatlı bir tüccarın mutluluk felsefesi hepimize örnek olabilecek bir durumda. Buna bir haber geliyor ki senin de dükkanının bulunduğu Bağdat çarşısında büyük bir yangın çıktı. Bütün dükkanlar yandı. O şöyle bir duraklıyor. Elhamdülillah diyor. Sonra ikinci bir haber geliyor. Bazı dükkanlara zarar olmamış, senin dükkanın da zarar görmemiş. O yine şöyle bir düşünüyor, duraklıyor, elhamdülillah diyor. Diyorlar ki her ikisine de elhamdülillah dedim. Bu ne demek? O da diyor ki dükkanların yandığı haberi geldiğinde baktım içimde bir feveran yok. Yani dünya malıdır, gelip geçicidir. Elimden çıksa da içimde böyle bir feveran, bir feryat hissetmedim. Bu durumumdan memnun kaldım ve elhamdülillah dedim. Benim dükkanımın yanmadığı haberi geldiğinde, e başkalarının dükkanının yandığı bir ortamda elhamdülillah benimki yanmamış demek, bu da mertliğe sığmaz. Baktım içimde öyle bir özel bir sevinç yok. Bundan dolayı da halime elhamdülillah dedim diyor. İşte bahtiyar odur ki ne dünya malından kazandığına mesrur ne de kaybettiğine mahzun olmaz. Kur'an-ı Kerim'de لِكَيْ لَا تَأْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Bu ayette Allahu Teala şuna dikkat çekiyor. Elinizden kaçanlara üzülmemek ve size verilenlerle de şımarmamak. Hazreti Ali bu ayeti değerlendirirken diyor ki zühdün tamamı bu ayette özetlenmiştir. Normalde insan elinden çıkanlara üzülür ve elinde olanlarla da şımarır. Ama ne elinden çıkana üzülecek ne de elinde olanla bir şımarma durumuna girecek. Hayatta bir takım korkularımız var. Bu korkular bizi rahatsız edebilir ve eder. İbn-i Teymiye'nin bu noktada çok güzel bir hayat felsefesi var. Diyor ki benim cennetim kalbimdedir. Düşmanlarım bana ne zarar verebilir ki? Benim hapsedilmem uzlet, sürgün edilmem hicret, öldürülmem şehadettir. Burada yani ben iç dünyamda cennetimi taşıyorum, bana müdahale edemezler. Onu söylüyor. Hapse gönderseler benim için uzlet olur. Sürgüne gönderseler benim için hicret olur. Öldürseler bu da benim için şehitlik olur. Ben bütün durumlarda karlıyım diyor. Bu anlamda karşılaşabileceğimiz bütün durumları lehimizde değerlendirebilecek bir bakış felsefesine bir vizyona sahip olursak mutluluğu elde etmek çok da zor olmayacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi müminin daima mutlu olmasını bize anlatır. Ee, şöyle buyuruyor. Müminin hali ne güzeldir. Kendisine musibet isabet ettiğinde sabreder, sevap kazanır. Nimete ulaştığında şükreder, yine sevap kazanır. Yani hayat ya aldıklarımız, nail olduğumuz nimetlerdir veya karşılaştığımız zorluklardır. Ee, zorluklar geldiğinde sabredeceğiz. Bu bize sevap kazandırır. Nimet geldi, şükredeceğiz. Bu da bize sevap kazandırır. Bunu portakal örneğiyle ifade etmeye çalışayım. Diyelim e, şeftali gibi, kiraz gibi meyveler. E, evet, yazın yeşil meyvesi var ama sonbahar geldiğinde sararıyor yaprakları. Kış geldiğinde de yaprak falan kalmıyor. Ama portakal gibi narenciye türü, bunlar ise yazında yeşil, kışında yeşil. Bir mümin mevsimlere göre rengi solmamalı, yeşilliğini daima muhafaza etmeli. Üzüntüyü yenmek son derece önemli. Başımıza bir takım öyle zor durumlar gelir. Bunlar limon gibi ekşidir. Ama biz limona limonata katarak bunu şerbet haline getirebiliriz. Zaten kader bize limonu limonata yapalım diye verir. İşte bir takım zorluklar karşımıza elbette çıkacaktır. Bunları aşabildiğimizde kuvvetimiz daha artar, mutluluğumuz daha artar. Ve hayatta deprem gibi, hastalık gibi durumlar var. Bunlar insanları adeta yıkıyor ve perişan ediyor. Ancak diyelim deprem gibi bir olayda evet gidenler gitti. Ehli iman ise bunlar şehit oldu. Malları sadaka hükmüne geçti. E geride kalanlar onları düşündükçe kendilerini adeta yiyip bitiriyor. Ama iman gözüyle baktıklarında evet onlar göçük altında kalarak şehit olarak gittiler. Böyle düşünür insan ve bir nevi onları tebrik eder. Yani kurtuldular, ebedi hayatlarını kurtardılar. E bir de hepimiz gideceğiz zaten. Deprem olmasa da ölüm hepimiz için var. Bunları düşündüğümüzde bu gibi olayların karşısında yıkılmadan yolumuza devam ederiz. Musibetlerde bir takım güzellikler vardır. Bu güzellikleri görebilmek gerekir. Mesela savaş büyük bir musibettir. E diyelim teknoloji savaşta çok daha ilerliyor. İşte birinci, ikinci Dünya Savaşı'nda uçak sanayi çok ilerlemiştir. Son korona musibetinde sağlıkla ilgili bayağı ileri adımlar atılmıştır.
Veya bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye'de yaşanan deprem sonrası depremle ilgili yönetmelikler çıkarılmış, binalar çok daha sağlam bir şekilde yapılmaya başlanmıştır. Bu anlamda baktığımızda musibet illa kötü bir şey demek değildir. Musibet bizi hayata hazırlar, musibet bizi mücadeleye sevk eder. Bu da insanı dinamik tutar ve insan bu şekilde dalgaları aşağı aşağı ilerleyen bir gemi misali engelleri aşağı aşağı yoluna devam eder. Ve bunun farkına varan zatlar narın da hoş, nurun da hoş demişler. Aziz Mahmud Hüdayi'nin bir şiirinde şöyle geçiyor. Hoştur bana senden gelen ya gonca gül ya da diken, ya hilatu ya da kefen, narın da hoş, nurun da hoş. Habibin diyarından gelen her şey güzeldir, sevgilidir. Allah Esma-ül Hüsna'nın sahibi, onun isimlerinin tecellisi elbette güzeldir. Bazen bu kahır tecellisi şeklinde de görülse, celali tecelliler de olsa bunlar da güzeldir. Baharın güzelliğinin farkındayız. Yazın güzelliğinin farkındayız. Ama sonbaharda renkler sararıyor. Kışta adeta yeryüzü donuyor. Ama karın da bir güzelliği var. Her şeyin kendine göre bir güzelliği var. İşte bunu gül örneğiyle anlatabilirim. Mesela gül güzel, gübre e, kokusu hoş olmayan ve insana hoş gelmeyen bir şey. Ama gübre de güzel. Nasıl güzel? Gülün fidesinin altına onu bırakıyoruz. Bıraktığımızda gülü o yetiştiriyor. Gül o zaman daha güzel açılıyor, daha güzel gelişiyor. İşte hayattaki bir takım böyle zorluklar adeta o gübre gibi Bediüzzaman'ın anlatımıyla atmacanın serçe kuşuna musallat olması onun kabiliyetlerini geliştirir. Hayatta da bir takım zorlukların olması bizi daha kaliteli bir hale getirir. Ve İbrahim Hakkı'nın Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler demesi, bu çok güzel bir felsefe. İnsan bunu bir hayat felsefesi haline getirirse elbette mutluluğu çok güzel bir şekilde yaşayabilecektir. Ve görünüşte hoşumuza gitmeyen durumların arka planında çok büyük güzellikler olduğunu fark edecektir. Kadere iman bu noktada çok önemli. Kadere iman eden kederden emin olur. Ve diyelim ki insanın boyu kaderdir. Saçının rengi kaderdir. Hatta irsi olarak diyelim saçının dökülmesi kaderdir. Bu, bu noktalarda bunları dert etmemek. Yani niye benim saçım döküldü, niye benim saçım ağardı?
E, bu insanı üzer. Ama bunu bu haliyle kabullenmek, eh bize de kaderden böylesi verilmiş demek. İnsanın büyüklüğü saçına göre değil, boyuna göre değil. Asıl büyüklüğü ilimde, imanda, takvada, oralarda aramak gerekir. Mutlulukla aramızda bazı engeller de vardır. Ama bu engeller aşılamayacak engeller değildir. Diyelim kişi kendini belki çirkin görüyor olabilir. Halbuki ahlakı güzelse o çirkinlik farkına bile varılmayacaktır. Öte yandan diyelim boyu kısa ama insan kısa boyla da Allah'ın rızasını elde eder. Şu dünya şartlarında da nice boyu kısa insan çok büyük başarıların altına imza atmıştır. Dolayısıyla kısa boyluluk kaderdir ama başarısızlık bize bırakılmış bir şey. Başarı veya başarısızlık bu bize bırakılmış olan bir durumdur ve bunun boyla da alakası yoktur. Öte yandan hastalık gibi durumlar evet insanı üzebilir ama hastalıkları hedaya minallah, Allah'tan birer hediye olarak görürsek hastalık artık hastalık olmaktan çıkar, Allah'tan bir hediyeye dönüşür. Günahlarımızı affettirir, günahlarımıza kefaret olur, derecemizi yükseltir, etrafımızdaki dostların bizi ziyaretine vesile olur ve daha nice sevapları bize kazandırır. O zaman Allah'ı bildiğimizde sağlık güzel olduğu gibi hastalık da güzeldir. Hayat güzel olduğu gibi ölüm de güzeldir. Bardağa dolu tarafından bakmak önemli bir hayat felsefesi. Yarısı dolu bir bardak, üstten bakarsanız yarısı boş diyeceğiz. Ama alttan baktığımızda dolu bir bardak diyeceğiz. İşte olayların neresinden baktığımız önemli. Diyelim ki şu an üzücü olaylar dünyada yok mu? Var. Veya şahsımızla alakalı problemler yok mu? Var. Bardağa dolu tarafından bakarsak ümitle, umutla dopdolu oluruz ve gerçekten e, mutlu bir şekilde yolumuza devam ederiz. Mutlu olmak için zaman zaman monotonluğu kırmak, e, işte değişik seyahatler yapmak, bir Müslüman açısından e, işte umre veya hac yapmak çok önemli. Diyelim bunları yaptığınızda dünyanın başka yerlerine gitmek, bu da insanın hayatındaki rutin oluşu kırar. Yeni yerler görmek insana heyecan verir, mutluluk verir. Hoca Tahsin Efendi demiş ki, Paris'e git hey efendi, aklı fikrin var ise, dünyaya gelmiş sayılmaz gitmeyenler Paris'e. Ben gittim gördüm, görmeye değer bir yer. Gerçi o da Hoca Tahsin'in mübalağayla anlattığı kadar da yok ama Ee, güzel bir yer, görmekte fayda var. Avrupa'yı görmek, işte Arap ülkelerini görmek, Hindi, Çin'i görmek, ziyaret etmek imkanlar ölçüsünde monotonluğu bu şekilde kırabilmek gerçekten güzel. Başkalarına yardım etmek bizi mutlu edecektir. Başkalarına yardım çok yönlü. Bizde ne varsa onunla yardımcı olabiliriz. Paramız varsa parayla yardımcı oluruz. İlim varsa ilimle, aklımız iyi çalışıyorsa yönlendirmekle gibi rehberlik yaparak hepimizin başkalarına yardım edebilecek imkanları, durumları bulunmaktadır. Bu şekilde onlara yardım ederiz. Yardım ettiğimizde de mutlu oluruz. Ve bilgilerimizi başkalarıyla paylaşmak mutluluk sebebidir. Her gün yeni şeyler öğrenmek mümkün ve bunu en başta yakınlarımızla, daha sonra muhatap olduğumuz diğer insanlarla paylaşmak gerçekten güzel. İşte insanlar birbirine mesajla da paylaşıyor. Sohbet ortamlarında bunları paylaşıyor. Ve gerçekten bu gibi cümleler mutluluk veren cümleler. Mesela şöyle bir ibare ben okumuştum, bazılarıyla paylaştım. Çok hoşlarına gitti. Günün birinde büyük bir musibetle karşılaştığınızda Ya Rabbi başımda büyük bir musibet var demeyin. O musibete dönüp deyin ki ey musibet, benim büyük bir Rabbim var. Bu mana çok güzel bir mana. Evet, e, diyelim ki bir yer ne kadar yüksek de olsa üzerinden yol aşıyor mu? Aşıyor. Dağlar da olsa delinip geçiliyor mu? Delinip geçiliyor. İnandığımız Allah her şeye kadir. Böyle olunca musibet çok büyük de olsa yübeddilullahu seyyiatihim hasenat, Allah onların seyyiyelerini hasenelere tebdil eder. Musibet musibet olmaktan çıkar, rahmete dönüşür. Çocuklarla meşgul olmak büyük bir mutluluk sebebidir. Gerek kendi çocuklarımız, gerek komşularımızın ve bir şekilde e, alakadar olduğumuz, e, kendileriyle münasebetimiz olan kimselerin çocukları, onlarla konuşmak, onları yönlendirmek, onlara faydalı bilgiler vermek bizi gerçekten mutlu eder. Hatta onlara diyelim şeker verdik, bu da mutlu eder. Bir yemek ısmarladık, e, bu da onları gerçekten mutlu eder. Tefekkürdeki mutluluk başka bir mutluluktur. İşte baharın o muhteşem günlerinde kırlara çıkmak, o rengarenk renk cümbüşünü görmek, e, neredesin boyacı diyerek adeta Allah'a yönelmek insanı iç dünyasında çok mutlu eder. Veya burada manzarada görüldüğü şekliyle e, diyelim bir dolunay manzarası, hele bu bir denize veya göle yansımışsa e, bunları böyle görmek, seyretmek insanda gerçekten iç dünyasında çok ciddi mutluluklara sebebiyet verir.
Ve son olarak şunu ifade edeyim. Allah'ı anmak, Allah'ı zikir. Bu sadece Allah Allah diye zikretmek değildir. Hatırlamak anlamında. Kur'an şöyle ifade ediyor. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ın zikri ile mutmain olur. İşte bunu yakalayabilirsek kalbimiz Allah ile bağlı, Allah'ı anıyor ve her şey bana seni hatırlatıyor demiş ya birisi. Onun gibi her şey bize Allah'ı hatırlatırsa bu mutluluğun en temel esasıdır. Hayata ilahi canipten bakarız. Allah'ın nimetleri yönüyle bakarız. Ahiret yönüyle bakarız. Bu da bizi dünyada da ahirette de mutlu eder. Cenab-ı Hak hepimize saadet-i dareyn, dünya ahiret mutluluğu nasip eylesin.